Şensoy'a bağlanacağız. Çünkü Fenerbahçe Teknik Direktörü Aykut Kocaman istifasını yönetime sundu. Ayhan, duyuyor musun beni? Nedir? Hemen notları senden alalım mı?
Serap, senin de vurguladığın gibi gerçekten çok flash bir haber olarak biz de bu haberi aldık ve izleyicilerimize duyurduk. Gerçekten Fenerbahçe geçtiğimiz sezon aslında çok da kötü geçirmemişti. 3 kulvarda Mayıs ayının başına kadar ilerlemişti. Önce UEFA Avrupa Ligi gitti, ardından şampiyonluğu Galatasaray'a kaptırmıştı. Ancak son olarak geçtiğimiz hafta Türkiye Kupası ile sezonu kapatmıştı ve Fenerbahçe önümüzdeki sezonun planlarını yapmaya başlamıştı. Hatta bu kapsamda Eskişehirspor'dan Alper Potuk transfer edilmişti. Dün Fenerbahçe'de Başkan Aziz Yıldırım'la Teknik Direktör Aykut Kocaman'ın bir zirvesi vardı ki önümüzdeki sezonun planlamasına dair ve yapılacak transferlerle ilgili. Bu görüşmede gerçekten ciddi bir fikir ayrılığı oluştuğu bilgisi ulaştı bize. Özellikle Aykut Kocaman'ın bazı konularda rahatsız olduğu ve Aziz Yıldırım'la bazı konularda tartıştığı bilgisi ulaştı. Dolayısıyla bu gelişmenin ardından da Teknik Direktör Aykut Kocaman üçüncü kez yönetime istifasını sundu. Aslında Aykut Kocaman'ın bu ilk istifa kararı değil. Bilindiği üzere daha önce ilk olarak şike davasının başladığı 2011 yılının ardından 2011 yılında bir istifa kararı almıştı. Bu yönetim tarafından vazgeçirilmişti. Yine geçtiğimiz yılın devre arasında 17. haftada oynanan Karabükspor maçının ardından bir istifa kararı almıştı. Bu da yönetim tarafından vazgeçirilmişti. Bakalım Aykut Kocaman'ın bu üçüncü istifa kararı yönetim tarafından nasıl karşılanacak, kabul görecek mi yoksa yine Kocaman yoluna devam edecek mi? Biz de gelişmelerle yine Habertürk ekranlarında izleyicilerimizle bunu duyurmaya devam edeceğiz.
Evet Ayhan.